Şimdi adam yirmi bir yaşında evinin yolunu zor buluyor. Yandaki bloğa giriyor ya. İşte böyle aptallaştırdılar. Efendim insanların şuurlarını aldılar, dikkatlerini dağıttılar, kafalarını karıştırdılar. Milleti böyle barut gibi yaptılar. Kümelere, gruplara ayırdılar. Ondan sonra hocalar siz bölüyorsunuz. Neyi bölüyoruz? Sizden bir şey mi kaldı da biz bölelim? Siz de parçasını ayrı koydunuz. Neyi bölüyoruz biz? Partileri çıkarttınız, millet küme küme oldu. He? Maçları çıkarttı, takımları, millet küme küme oldu. Şuculuk buculuk çıkarttı. Hocalar ne diyor? İnnemel müminune ihvetün. Bütün inananlar kardeştir Allah buyuruyor. Biz mi çıkarttık bu oyunları? Biz mi çıkarttık bu partileri? Biz mi çıkarttık bu hizipleri? Biz mi çıkarttık bu grupları? Biz mi çıkarttık ırkçılığı? İslam inne ekremakum indellâhi etkâkum. Hanginiz daha takvaysanız Allah katında en kıymetliniz olur. La fazla li arabine alâ acemi ve lâ li acemine alâ arabi. Ennâsü ke esnânil mişt. İnsanlar tarak dişleri gibi eşit. Arap'ın aceme, acemin araba üstünlüğü yok. İnnemel fazlu bit takva. Fazilet takva iledir. Kim Allah'tan daha çok korkuyor? Üstünlük onunladır diyor İslam. İslam bölüyor mu? İslam parçalıyor mu? İnsan bir, bir millete düşmanlık aşlıyor mu? Haşa! Dostluk emrediyor, sevgi emrediyor, kardeşlik emrediyor, akraba taallukat ziyareti emrediyor. İslam'dan güzel bir şey mi buldunuz da efendim onu başınıza koydunuz da İslam'ı kaldırıp attınız. Ondan sonra şimdi ne olacak efendim bu toplumun durumu? Açık oturum yap. Adam demiş, hiç işin yoksa boşuna toplantı yap. Madem bir iş yapmayacaksın, to- boyuna toplantı yap. Otur. Konuş, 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 konuş. Beş saat, altı saat, netice ceviz kabuğu da doldurmaz, fındık kabuğu da doldurmaz. Bir şey yok. Şu şöyle oldu, bu böyle oldu. Bu millet niye kapkaççı oldu? Öbürü bu, bu niye böyle oldu? Millet niye birbirini aramaz sormaz oldu? İnsanlar niye birbirine kötü bakıyor? Ektiniz, biçiyorsunuz. Ektiniz, biçiyorsunuz. Yetiştirdikleriniz meydanda. Biz mi okuttuk da bunları böyle oldular canım? Bizi mi dinleyenler bu hale geldiler? Sizi dinleyenler bu hale geldiler. Faturayı da kesecek yeri buldular hocalar. Bizi hocalar geri bıraktı. Sanki aya çıkıyordu da bacağından asıldık.
Neyini geri bıraktık sen? Ve aiddu lehum mestedâtu min kuvveti. Gücün yettiği kadar kuvvet hazırla diyor Kur'an. Geçen hafta da geçti. Kuvvet hazırla, imkan hazırla. Amerika'nın füzesine muhtaç olma. Yahudinin tankına muhtaç olma. Hepsini kendin yap. Yerli malı olsun. Yerli malı olsun her şey. Dışarıya bağımlı kalma. Ondan sonra ne yapar? Her şeyini verir. Bir lastik değişmesi kalır. Vermiyorum lastiği der. Ambara, ambargo yapar. Ambara kor. Tavuğu ambara koydukları gibi. Ambargo ne demek? Ne yapıyor adam? Ha işte Kıbrıs'ta tam Kıbrıs çıkartması oluyordu. Ne oldu? He? Bir ambargo ne olacak? Efendim lastiğinizi vermiyoruz. E ne yapacağım şimdi? Almışsın milyon dolarlık, milyar dolarlık füzeyi, tankı neyse topu. E bir civatası, bir balatasından muhtaçsın ona. Diyor ki bu, bunu veriyorum sana, tamam. Ama bunun lastiğini ben üreteceğim. Ne demek o? İstediğim zaman seni ambara koyacağım demek. Bu da diyor tamam. Neticede hocalar diyorlar ki eğlenmeyi bırak, zevki keyfi bırak, ha ha hiyi bırak. İki günlük dünyadayız. Ya dünyana yarayan ya ahiretine yarayan bir işte ol. Bak milleti kalkındır, maddi ve manevi kalkınmayı sağla. İslam sana bunu emrediyor. Sen ne yapıyorsun? Efendim, kaç milyon işsiz, kaç milyon eşsiz, kaç milyon efendim hırsız, kaç milyon uğursuz, kaç milyon. Yetiştirdin böyle tabii şimdi. Ne olacak? E küme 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 grup grup grup. Millet ne yapacak? Bir kısmını zengin ettin. Bir kısmını fakir ettin. Efendim, kimine rant sağladın. Öyle bir bankaları hortumlattın, onları hortumlattın, adamlar dünyayı kaptı getirdiler. Öbürleri orada açlıktan inim inim inliyor. E tabi millet bu düşmanlık getirir, nefret getirir ya. Ne olacak? Fakir fukaradan efendim oturduğu evden vergi alıyormuşlar. Halbuki İslam'da oturduğun evden zekat var mı? He? Bir tane de yazlığın olsa var mı? Yok. Kullandığın arabadan var mı? Yok. Bunlar şimdi altı ayda bir oturduğun evden beyanname, bilmem ne name, bilmem ne elli çeşit. Öbürü küllünü almış gitmiş. Gariban bir evi var, geçinme parasını bulamıyor, ona dayan. Şaka. Ondan sonra e millet Geçim derdine düşüyor, aklı başından uçuyor, akraba ilişkisi kesiliyor, eş dost ziyareti kalmıyor. Yani bütün ipler kopuyor, bağlar kopuyor. Neticede toplum böyle yozlaşıyor, yobazlaşıyor. Bunlar bize yobaz diyor gerçi de. Esas yobaz bunlar. E bir insan ne din var, ne dünya var, ne ahiret var. Ne olur bu adam? Neye yarar bu adam? Hayrun nas men yenfe'un nas. En hayırlı insan insanlara faydası olandır. Otur bu bir saat iki saat zarfında insanlara faydalı olacak bir şey üret. Bir hizmet yap. Şerrun nas men yedurrun nas. En şerli insan insanlara zararlı olan insan. İslam tespiti böyle yapmış. Hayrı şerri böyle belirlemiş. Faydalı olduğun kadar Allah indinde makbulsün. El halku kullum iyalullah. Bütün yaratıklar Allahu Teala'nın iyali mesabesindedir. Yani nasıl ki sizin birinizin evi var, eşi var, çoluk çocuğu var. İşte Allah Teala eşten çocuktan münezzeh. Ama ne buyuruyor? Ben bu yarattıklarım diyor bana ne gibidir? Benim bu yarattıklarım sizin aileniz nasılsa size benim yarattıklarım da bana böyle. Allah'ın üvey kulu yok. Allah Teala'nın üvey kulu yok. Sen efendim nasıl diyebilirsin ki ben senden Allah'a daha yakınım? Ancak takva iledir. Öbür türlü sen diyebilirsin ben Allah'ın amcasının oğluyum. Tövbe yarabbim. He? Herif gelmiş Nasrettin Hoca'ya misafir. E buyurun misafir yiyecek içirecek. E nasılsınız, iyi misiniz, kimsiniz, nesiniz dedi. Ben Allah'ın damadıyım. Tövbe. Ulan ne manyak adama çattık dedi Nasrettin Hoca. Bir yemek verecekti ulan dedi buna yemek de verilmez. Gitti bunu. Buyur dedi camiye kilitledi kapıyı da kapattı. Hadi bakalım sen orada görürsün şimdi. Kimin damadısın? Allah belanı verince anlayacaksın. E şimdi bir insan diyebilir ben, ben Allah'ın efendim oğluyum. E dediler ve kâletil yehudu ve nesârâ nahnu ebnâullâhi ve ahibbâuh. Yahudi ve Hristiyanlar ne diyor? Biz Allah'ın oğullarıyız ve dostlarıyız. Ayet Kur'an'da. Demiyorum, biz böyle bir şey demiyoruz, diyen bilmiyoruz diyorsalar ne dediklerinden haberleri yok demektir. قُلْ فَلِمَ يُعَذِّبُكُمْ بِذُنُوبِكُمْ بَلْ أَنْتُمْ بَشَرٌ مِمَّنْ خَلَقَ. Siz onun yarattıklarından bir beşersiniz. Yani niçin size günahlarınız sebebiyle ceza veriyor? İkide bir belanızı veriyor.
Şimdi Allahu Teala'nın biz nasıl bir aile yönetiyoruz, onlara kol kanat geriyoruz, nasıl ki onların ihtiyaçlarını görüyoruz, faydalarını istiyoruz, zararlarını def etmeye çalışıyoruz. Allah Teala da buyuruyor ki bütün yarattıklarım benim öz kulumdur. Benim üvey kulum yok. Kimse ben şu ırktanım, ben bu millettenim, benim rengim beyaz, ben zenginim, benim sesim güzel diyerekten Allah'la bir irtibat kuramaz. Sadece iman ve takva irtibatı kurabilir. Onun için Mevla buyuruyor ki nasıl ki siz kendi çoluğunuza çocuğunuza, kendi iyalinize, efrad ailenize faydalı olan bir insanı sever misiniz? He? Ve ehabbuhum ilallah enfa'uhum li'iyalihi. Allah Teala kulları içinde en çok kimi seviyor? En çok